Yaylada içi kızıl mantarı topluyoruz.
Poşete koyuyorum.
Yanına koyuver oğlum. Ondan sonra poşete koyarız.
Şuna bak.
Tamam. Çok güzel oğlum. Şunu, şunu da al.
Bunun kapağı da var.
Şunu da al. Tamam.
Bunun kapağı da var şöyle.
Tamam, o taze olduğundan şunu da al.
He?
Şunu da al.
Tamam alacağım.
Oraya koy. Bir yere koy oğlum onları.
Bacağımı aldım.
Tamam.
Geri çektim.
Bunları da koparalım Eraycığım. Gel aslanım, şunları da. Bana gösterir misin onları?
Abla şunu şöyle.
Evet. Bana bak.